Bilgiler değil, ne konuşuluyorsa biz de onu biliyoruz.
Evet.
Yani basın mensuplarının bildiğinden fazla bir bilgimiz yok.
Ha. Ne bekliyorsunuz peki manifestoda?
Ama şunu bekleyebiliriz, yani seçimlerin öncesinde siyasi partilerin bir beyanname açıklaması alışık olduğumuz bir şey.
Evet.
Liderlerin, adayların iddialı konuşmalar yapması da alışık olduğumuz bir şey. Ama Sayın Cumhurbaşkanı bugüne gelene kadar defalarca bu manifestoyu işaret etti. Yani tipik o bildiğimiz seçim beyannamelerinden ya da adaylık konuşmalarından farklı bir şeyle karşı karşıyayız. O gözüküyor. Yoksa ayrıca manifesto diye bir başlık açılmazdı. Bu anlamda kapsamlı bir metin olması beklenir. Yani manifestolar seçim beyannameleri, yapılacak icraatların anlatıldığı metinler değildir. Manifestolar birazcık da okuyanı ya da o manifestoyu konuşanı, söyleyeni tarif eden, onu yerli yerine oturtan, onun özelliklerini ortaya çıkartan bir metindir. Bu anlamda bu manifestoda AK Parti yürüyüşüne dair, yani bir siyasi partiden çok daha fazlası olarak tanımlıyor AK Partililer bunu. AK Parti yürüyüşüne dair bir yol haritası görmeyi bekleriz. Bu sürpriz olmaz. Muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanı buradan başlayacaktır. AK Parti'yi nereye konumlandırdığını, Türk tarihi içerisinde AK Parti'nin nerede olduğunu anlatarak başlayacaktır. Ve tabii ki bu inşa ettiği zemin üzerine AK Parti'nin geçmiş icraatları. AK Parti malumunuz göreve talip olan bir parti, iktidara talip olan bir parti ama 2002'den beri de iktidarda olan bir parti. Bu dönemin de bir değerlendirmesini icraatlar açısından belki muhasebesini görebiliriz. Çünkü şunu da biliyoruz, Sayın Cumhurbaşkanı seçmenle muhasebe yapan bir lider. Yani muhalif, kendisine yapılacak muhalefeti birazcık da muhaliflerine bırakmayan, kendisi de yeri geldiğinde öz eleştiri yapabilen bir lider. Dolayısıyla böyle bir şey geçmiş döneme dair onu da görmek sürpriz olmaz.
Bir virgül koyalım mı?